Selam millet, bugün Minecraft'tayız. Evet, çok istediğiniz. Dediğiniz ki abi dedi Minecraft, Minecraft, Minecraft. Bundan sonra Minecraft. Ben dedim hemen çekelim, hemen çekelim. Bu seri ne kadar uzun sürer bilmiyorum. Ben sıkılırsam bırakırım. Sıkılana kadar devam. Bir de şey diyeceğim. Kingdom Come Deliverance serimiz ne yazık ki son buldu. Oyun hata veriyor, açılmıyor. Bayağı bir denedim, uğraştım uğraştım falan filan ama yok. Olmadı. O yüzden olmuyor efendim. Ben de Minecraft'ı çok bilen bir kişi değilim. O yüzden böyle yavaş yavaş hep beraber öğreneceğiz. Yorumlarda ne yapmak gerektiğini falan yazarsınız. Yani istediğiniz bir şey olursa yaparız. Öncelikle yerin altında yaşayacağım diye düşünüyorum. Anlamadım. Yerin altında yaşayacağım. Niye yerin altında yaşayacağım? Çünkü beni daha çok sarıyor. Yani. Tabii burada yaşamayacağım da. Buluruz bir yer. Şöyle bir taş çıkartalım. Hemen taş materyal yapalım. Ondan sonra devam. Solda ağrı var. Zombi var. Ne alaka ya? Mağaraya mı geldim ben direkt? Yine serimizin videoları 25'er dakika olacak. 20'şer dakika. 20'şer 20'şer. Kingdom Come serimizde bir bölümde son buldu efendim. Kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Olmuyor. Sorunu çözemedim. Çok denedim, araştırdım, araştırdım. Sildim, yükledim falan filan ama yok, olmuyor. Bu arada bir dakika, hemen oyunun müziklerini açayım. Seçenekler, müzik, sesler, müzik bloğu, müzik kapalı, hop açtık. Sesleri açık mı lan? Bakayım bir. Müzik okey, açık, tamam. Ara ara bize müzik verecek. 21 taş, 22 taş, 23 taş. Gidelim, çıkalım dışarı hemen. Hemencik. Şuradan kılıcımızı yapalım. Hemen kazma, bir de balta yapalım. Bunları buraya koyalım. Oğlum öyle değil. Şöyle yapalım. Tamam. Sen de gel. Hemen güzel bir yer arayalım. Hemen hemen hızlı hızlı. Şimdi bakayım şu taraflara doğru bir. Şu ağacın üstünden bakalım.
Trafiği, aa koyun. Trafiği gibi bakacağız. Hop öldüm. Hadi bakayım. O ne oğlum ya? Selam millet. Gel buraya. Kaçma. Bana yatak için lazımsınız. Tamamdır. Giderken kesmeyi unutmayalım. Keselim giderken de. Ağaç çok işime yaramayacak gerçi de. Olsun yine de keselim. Daha gittiğimiz yerde keseriz. Burada açıklık bölge var evet. Tamam. Şuraya bizim dünyamızı yapacağız. Oraya saltanatımızı kuracağız abi. Saltanatımız zor olacak. Yerin altına başlarız. Yerin üstüne yükseliriz falan. Yaparım bir şeyler. Rahat olun. Hayal gücümüzün yettiği kadar. Domuzcuklar. Hop dal. Selam. Gel buraya. Şu bir. Öp. Şu iki. Almadım mı lan? Almadım. Evet. Yukarı çıkalım bakalım hemen. At var. Ben nasıl burada tam düz değilmiş de şuraya yapılabilir ya. Şu bölgeye düzleriz yani. Sıkıntı yok. Et lazım et. Bunları tabii çiftliğinde yapacağız da. Şimdilik 10 tane yeter. Tamam siz burada kalın. Hepinizi öldürmek. Aşağı düz mü lan? Bakayım mı? Burası iyi gibi aslında. Ama bataklık falan var. Tamam bura güzel ya. Ben buraya giriyorum abi. Nereye gireyim tam? Şura mağara mı? Vallahi mağara. Kömür de alayım ondan sonra çıkayım hemen. Kömür lazım. Kömür lazım abi. Ha öyle büyük mağara değilmiş. Evimizi biraz derine yaparım diye düşünüyorum. Kömürleri alalım. Canım sıkıldı, Minecraft çekelim dedim. İsteyen de var zaten. Bakıp göreceğiz. Saracak mı sarmayacak mı? Saracağını düşünüyorum ama. Belki Dragon'a kadar giderim yani. Belki ama. Söz vermeyeyim. Abi hemen şuraya yapıyorum ben. Yoruldum. Allah'a yoruldum. Acıktık.
Şuraya bak. Tamam, buraya bizim yeri de hazırlamışlar. Görüyor musun şurayı? Şimdi iki blok girerim ben. Tamam, okey. Güzel taş bloklardan da koyarız evin içine. Üf. Tertemiz. Güzel bir şey var aklımda. Evet. Güzel bir fikir var aklımda. Halledeceğiz. Yemekleri almam lazım. Ha, bir de meşale alayım. Yani kömür alayım, meşale yapayım. Devam. Pişin abi. Kaç tane kalmış? 2 2. <laughs> Yeter. Dur bakayım. Lan lav var ha burada bir yerde. Şöyle bir blok daha kazıyım. Şöyle giriş olacak orası çünkü. Şuraya kapı mapı. Tamam, buradan gidelim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Aynı şekil buradan da. 2 3 4 5 6 7 anana yukarı. 7'yi unutmayalım, 7. Taş var mı? Var. Olmaz mı? Çubuk yok. Çok kazacağımız için. Oğlum çubuklar nereye gitti? Ha.
Devam. 8 ve 9. Buradan da 9 tane gittim mi? Lav var lan hemen şurada mı? Yani orası çok uzun olacak. Dur diğer taraftan da hizalayayım da. 3. Ha bu 4. 5. 6. 7. 8. Bir dakika lan, fazla mı kırdım? 1, 2, 3, 7, 8, 9, 10. Fazla kırmışız. Fazla kırmışım. Buradan döndük. Buradan döndük abi. Yardır. Çok yakın bir şey var. Lav var. Bu taraflarda. Evet. Şimdi burayı temizleyeceğiz. Burayı temizleyeceğiz. Alttan bir blok daha kazacağız ya da iki blok. Ama bu burada temizlemesi biraz uzun sürecek. Evet. Birazcık uzun sürecek. Ama hallederiz diye düşünüyorum. Çat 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 çat. Gaz gaz bitmiyor, bu nedir ya? Yalnız hiç kömür de çıkmadı, demir de çıkmadı. Tam kömür demir verir. İşte yer altına ev yapma zahmetli bir iş. Zahmeti çok.
Yukarıda bir kale yapmayı düşünüyorum ileride ama. Çok ileride. Çok değil de işte. Altını önce bir şey yapalım. Yerleşelim. Güzelce yapalım. Aha müzik girdi. Ne zaman gelecek diye bekliyordum. Minecraft müzikleri be. Üf. Zaman yetmezse ben bu bölümü işte tamamlarım. Kazarım. Diğer bölüm temiz bir şekilde açılış yaparız. Ama yeter diye düşünüyorum yani. Şu an 13. dakikadayız. 20 dakika olacak video süresi. Oğlum bu ne yaptı lan? Dur. Çok fazla müzik sesi. 70. Yine fazla. 50. Değişmiyor. <laughs> 25 iyi evet. Chill takılıyoruz gençler. Burada action yok. Burayı kır parçala. Burada ha, olmaz. Allah. Yürü. Şurada merdiven yapmam. O ne lan? Akşam olmuş. Lan oğlum etlerime dokunanı var ya yerim ha. Bitiririm lan etlerime dokunanı. Siz de gelebilirsiniz aslında. İçeri dur bakayım. Alacağım alacağım. O ne lan? Ya gözünü seveyim bir git. Ne hı ne? Ne hı ne? Ağzına sıçtım bak. Tavuk mu burada? Ne oldu? Arkadan bir şey gelmiyor. Babanı öldürdüm. Sıra sende velet. Hadi bakayım aslanın parçası. Şunu ver çabuk. Ne ver? Yürü. Kapalıyız efendim, kapalıyız. Kapalı, kapandık. Saygılar. Kömürleri at. Orada kalsın, kalmasın. Hemen şöyle yapalım. Odun bitmiş. Odun bitmiş. Şimdi şöyle iyi. Meşale.
Yatmak yok, devam. Tam gaz devam. Bana şey lazım, meşe ağacı lazım. Yok. Kapıyı kapı yapacağım. Meşe ağacı lazım. Gideriz bir ara. Keşke taştan kapı olsa ne güzel olur. Müzik bitti. Hemen şöyle full full çalsa ne güzel olur. Kazmalar elimizde. İndik biz madene. Evimizi yaparız. Nı nı nı. O ne oğlum, ben bunu gerçi zaten kazacağız doğru. Doğru, kazacağız zaten. Bakın bitti. 2 dakika bile almadı bak. 2 dakika. Taşlara bak ya Rabbim. Taşlar var da. Üstümüz oluyor. O ne? Şimdi gençler şöyle yapacağız. Direkt burayı kazmayayım ya da ya. Dur bakayım. Ya da buradan gerek, evet. Buraya kapı koyacağız işte. Şu bölgeye. Şu iki taraf kalsın. Ben daha.
Oğlum hemen şurada ya lav. Ya lav çıktı başımıza. İyi mi? Burada hiç ışık yok. Koy. Has, yanlış yaptık. Buralara normal taş koyacağım burada, düzelteceğim. İki koyacakmışız. Yani onu hiç merak etmeyin. Buralar hep düzelecek. Aklımda bir şey var. Bakalım nasıl olacak. Saçma olabilir. Bakacağız. Kat daha insem ya. Bir kat daha inmesi lazım aslında. Bir kat daha lazım. Bakayım. Şuraya merdiven koyacağız. Okey. O ne oğlum? Ha, güneşten yanıyormuş. Tamam, sağ tamam. Tamam, halledeceğim. Halledeceğim. Hemen video dışında. Video dışında sadece buraları temizleyeceğim işte. O şey yapacağım. Bir kat daha kazarım. Ondan sonra diğer videoda görüşürüz o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim.